Stumble Guys oynamacı. Evet, Stumble Guys oynuyorum bu videoda. Alkış, yeni etkinlik oynayacağım. Çünkü neden olmasın. Bence gayet güzel bir sebep. Sebebe karşı çıkan varsa e, geçsin hamsi yesin. Ne alaka bilmiyorum ama canım istiyor. Hmm. Bu arada arkadaşlar ben Cookie Run Kingdom bitiremedim hala. Sadece bana bir tane yani eve kanıt ya hiç, hiç söyleyemiyorum ben bunu söylemeyeyim. Dark Kakao'nun eve kanıtı işte ya, anladınız siz. Bu ne, paralı mı? Kaka yükseltmeyi biliyoruz yani, onu da öğretme. Pac-Man gücü var. Yaratıcılığının kapışması. Blokta üstün değil, bak bu iyi. Geri sarma. Bu fena. Ben bunu oynuyorum. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yeah. Yeah. Ya arkadaşlar bir dahaki, bir de benim galiba bir dahaki videom yüz kere yeah diyeceğim Kadıköy Boğası gibi. Yani siz rakamı seçin ya da. Ee, rakamlar o kadar çok olmayacak. yüz elli ile yüz arası. Belki İbu demece de yaparım. Aa, The Other Side. Şimdi size bir tane olay anlatayım bunu oynarken. Ben şimdi Mardin'e oynuyorum oyun. Kuzey'le konuşmadık, aramadık. Neden bilmiyorum, hatırlamıyorum. O ara bir sebep mi? Kavga etmedik, tam onu biliyorum da. Sonra maça bir girdik. İkimiz aynı maçtayız. Aynı partide de değiliz ama. He. Aynı partide değiliz ama aynı maça denk geldik. O kadar parti arasından, o kadar maç arasından gitti bize aynı maça verdi. Yani gerçekten tesadüf mü bilmiyorum. Şans. Abi şansın da bir üst seviyesi yani. Şansın da bir limiti vardır. Bu limitsiz bildiğin. Abi zibilyar tane maç var. Gele gele bize ikimiz mi geldik? Yeteneğimi çok saçma yerde kullandım az önce. Buradan geçeyim. Uf, çok iyi, çok iyi. İşte bu be. İşte bu. E ben ne yapacağım burada? Yeteneği bastım işte ya. Ama bir tık geç bastım, tamam.
Ben oyunumu unuttum. Yani ben bence oyunu unutmuşum. Kanka bir kişi kaldı eğlenecek. Ha şöyle. O ortaya şeyler gelmiş. Yeni gördüm. Şu sakız makinesi eğlensin, onun dışında hiçbir şey istemiyorum. Onun dışındaki bot zaten. Sakız makinesi bir tek iyi oynuyor. Ya Rabbi. O, bunu ilk defa görüyordum, dur. Skyfall mı var? Neyse, Minecraft oynayanlar anladı da. Skyfall. Ya anladın. Bir tane kule var işte aşağıya atladınız. Anlayan anlasın kardeş. Minecraft oynasaydınız. Daha doğrusu ben de oynamıyorum. Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? İşte bundan bahsediyorum. Bazıları bunun ne olduğunu anladı da ben bunu ilk defa <laughs> oynuyorum bu oyunda. Minecraft oynadığım var da. Oynadım değil, izlediğim. Biliyorum yani. Şu, şu timseyi koymasanız olmaz mıydı? Tak vur. Bir tane daha mı düşüş? Düş. Ih. Hadi hadi. Orası değil. Hadi, evet. Hayır, lazerler çarpma. Minecraft'ta bunun da fall damage var yani. Öyle yapılırdı. Bu bir garip geliyor şimdi. Koş. Uçur beni. Vur. Hop, çok iyi, çok iyi. Uç özgürce. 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 En sevdiğin rapçine ben Fil Necati. Arkadaşım o ne lan? O sonra bir dahaki çıkan mesaj. Bu arkadaşı banladınız. Özgürce, görümce, görümce, şarkıyı bitir, ay oyunu bitirdim. Biri biri bir bitirdim. Ne yapıyorsun? Ne yap? Sakın sakız makinesi geçemedi değiştireyim ya. Geçmiş. Hadi hadi bunu izleyelim. Botlar geçemiyor ama neyse. Hadi bunu izleyelim. Bu zaten bitiriyor. Bitiremedi. Ondan daha öndeki bir tane bot varmış. Neyse, ne iki kişi bot. Yok. İki ya iki bot ya da bir tane bot var. Bilmiyorum işte, anladınız. Ben daha bu videoyu logo yapacağım. Fotoğraf işte. <gasps> En sevdiğim. En sevdiğim. Özgürce, görümce, özgürce. Bunlar mıydı o? Aynı renk mi? Aldı şu buzda pek de bir şey yapmıyor. Onların üstünde kalsak iyi olur. İleri gidelim o zaman. Birazcık ileri gidelim.
Lan no. Ya ya yeteneğimin olduğunu unutuyorum. Öyle bir yeteneğim hiç olmadığı için tabii. Kafam karışıyor. Beş kez zıpla diye görev mi var lan? Ya beş kez zıpla diye görev mi var? Ana görevin saçmalığa bak. Neyse. Oynamaya üşendim bunu. Ne yapalım bari arkadaşlar? Bari gelin harita yapalım. I Q, şekil, hi hi hi, yeşil ışık, kırmızı ışık, bu. Hapishane, hapishane, hapishane. Oha, ne kadar hapishane Denzel haritasını silelim. Git Denzel. Hmm, haritası yazsam. Çok güzel soru. Neden düşünmeden sildim ki ben? Hapishane desem hayır olmaz. Hmm. Çıklanmaz, taklanmış, yeni güncelleme. Ha, bunu yapalım. Bunu bilmeyenler için ben bunu çoğu zaman yeni güncelleme ekliyorum. Da oynamayın. Neden mi arkadaşlar? Çünkü ben buraya kendimi bitirmesi için hep finish koyuyorum. Çünkü neden? Ben bitiremiyorum yaptığım harita. Evet, doğru duydunuz. Şimdi buraya yeni ne ekleyebiliriz? Burada bir şey var. Burada şey var. Şuraya kadar bir şey ekleyelim. Daha da uzatalım. Evet, oraya kadar bir şey ekleriz işte. Ne olsun bu da? Hmm. Bu da şöyle bir şey olsun. Bu mini game'i sadece bazı kişiler bilir. Ninja parkuru diyerdim de. Hayır, aslında değil. İn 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 in. Ninja parkuru yapasım var da Kuzey orayı çok kolay geçiyor. Kuzey için yani çerez. Bir ara sadece onun için ninja haritası yapasım var hatta. Hatta arkadaşlar yorumlarda isterseniz sizin için şey yapacağım. Bütün haritalarımın şeyini paylaşacağım. Link. Link bir kodu işte. Anladınız siz. Evet, oraya kadar bu aynısını yapacağım orada.
Özgürce, özgürce, görümce, özgürce. Kaydet tabii. Bir de bunun fotoğrafını çekelim şöyle. Mükemmel. Yayında. Bak speedrun. Speedrun olamaz çünkü uzakta doğdum. Hem de çok geç kaldım speedrun. Ben hep dur clutch'la geçeyim. Wow. Gerçekten wow. İstesem yapamam. Tamam. Başka ne yapsam? Hmm. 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 Hem. Hem. Bunu bir oynamayacağım. Bunu biliyorum. Hiç geçemiyorum. Ham. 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 Hmm. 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 Ben bari şu boş haritalarımı sileyim. Sil. Git. Git. Lokdeş. Git. Yeni güncelleme kalsın. Zorluk git. Ebelemece kal. McDonald's kal. Hapishane kal. Hapishane üç kal. Hapishane iki kal. Anne. Anne. İki dakika müziği kapatsam video çekiyorum burada. Telif yemeyelim. Şimdi buradan bunu silelim. A Q'yu silelim. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum zaten, o kadar da bir şey çekemedim. Bye.